Kur'an'da kuzen evliliği neden yasak değil sence? Ensestin sınırını bir yerde çizmek lazım. Çünkü en nihayetinde tüm insanlar bir yerde akraba ve Allah şunlarla evlenemezsiniz diye bir ayette çat çat hepsini açıklıyor. Kuzeni ise yasak etmemiş, serbest bırakmış. İki cevabım var. Birincisi, serbest bırakılması illaki yapman gerektiği anlamına gelmiyor. İllaki kuzeninle, teyze kızınla evlenmek zorunda değilsin tabii. İkincisi, dünyadaki şu an dahi çok sayıdaki insan kapalı toplumda yaşıyor, kırsalda yaşıyor ve etrafındaki karşı cinsin büyük bir kısmı bir şekilde akrabası, bir şekilde kuzeni, bir şekilde amcaoğlu. Yani dünya her zaman böyle global değildi. İleride de böyle global, global olacak diye bir garanti yok. 4280 yılında belki kapalı topluma dönülecek bir şekilde, bilemiyoruz. O sebeple bu insanlara kuzen evliliğini yasaklasan zaten yani soy devam etmez artık. Herkes akraba bir kabiledeki, bir toplumdaki. Ama dediğim gibi bir şeyin serbest bırakılmış olmasıyla o şeyin farz olması çok ayrı şeyler. Sonra niye kan uyuşmazlığı oluyor? Yapmayın o zaman babacığım, artık yani daha fazla imkan sahibiysek yapmayın yani. Allah sizin için gemileri yaratmıştır diyor. Gemiler için de yaratmıştır diyor doğal olarak. Her şey onun yaratımı yani. Şu bardak falan da. Beethoven'ın Ay Işığı Sonatası da Allah'ın yaratımı en nihayetinde. Allah gemileri sizin için yaratmıştır lafından ya niye ya uçak daha hızlı, uçağa binelim biz şeklinde bir yorumda bulunmuyorsunuz. Gocunmuyorsunuz gemilerin belirtilmesinde. Yani Allah gemiyi örnek verdi diye, gemiyi helal kıldı diye uçağa binmeyeceksiniz diye bir kaide yok. Eğer kuzen evliliği hasta çocukların doğumuna, sakat çocukların doğumuna yol açıyorsa, ki bu eskiden de bilinen bir şey, yani bu bilimsel bir keşif değil, adam gayet görüyor, farkında yani. Bu riski göze alıp evleniyorlarsa amenna. Şu an böyle bir risk varsa kaçınacaksın. Haram kılınmayan her şey helaldir Kur'an'da. Evet, evet. Helal kılınan her şey de şey değildir. Farz değildir yani. Emir değildir. Sana kalmış. Kur'an zibilyon tane şeyi insana bırakmıştır. Ama bu tuhaf bir şekilde insanlara tuhaf geliyor. Hayatı yaşamanın tek bir reçetesinin olmadığı her halinden belli değil mi? Yani niye böyle bir reçete bekliyor ki insanlar?